Şimdi bir, iki, üç. Siz olmasaydınız biz bu konserleri de yapamayacaktık. Asla ve asla olmayacaktık. Ama siz bizi buraya kadar getirdiniz. Biz de işte sizin için. Bir, iki, üç. Eller havaya. Haydi zıplayalım. Var şimdi eller havaya. Var şimdi, var şimdi. Biz zor olabiliriz. Ama siz bizi kırk abone getirmediniz. Şimdi son, iki, üç. Siz bizi bu zamana kadar getirmeseydiniz biz de bu konserlerde olmayacaktık. Şimdi siz iyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Arkadaşlarımızsınız. Tamam, şu an eller havaya, zıplayalım, bağırıp çağırıp duyalım. Şimdi biz müzikle yaşayalım. Woo! Evet arkadaşlar, şimdi biz birazdan yine giyineceğiz, bir şeyler falan yapabiliriz arkadaşlar. O yüzden şimdi birazcık e, yoruldunuz biliyorum, dalmanızı istiyoruz. <coughs> Evet. Şeyler başlayacak sanırım birazdan. Kim derse desin bizi asla kaydıramaz. Kim ne derse desin biz her zaman kazanacağız. Çünkü biz çok yenilmeyiz. Son, iki, üç, dört. Eller havaya, hadi herkes zıplasın, bağırıp çağıralım. Eller havaya, hadi herkes zıplasın, bağırıp çağıralım. Bizim şarkımız buysa kime ki, bizim umrumuzda.
Şimdi biz artık bu zamandayız. Ben büyüdüm ve güçlendim. Yorumlarda kötü şeyler yazsa bile biz onları umrumuza bile almıyoruz. Hiçbir zaman üzülmeyeceğiz. Umrumuzda mı sanki başkaları? Bizi kötülükten bırakın artık ya. Eller havaya, hadi zıplayın. Bağırıp çağırıp gülümseyin. Eller havaya, hadi bağırıp çağırın. Bu mutlu günümüzde sadece ikimiz konserde olmamız şaka mı? Deniz Gülkıran'ı sahneye davet ediyorum. Ay ben gelemem. Ben <laughs> ne yapıyorum? Mikrofonu ters. Eller havaya, hadi zıplayalım, bağırıp çağıralım. Eller havaya, hadi zıplayıp bağırıp çağıralım. Bu mutlu günümüzde bizi kötüleyecek bir kimse olamaz. Kötü yorum yapsanız bile umurumuzda olmayacak. Eller havaya, hadi zıplayalım, hadi bağırıp çağıralım. Eller havaya, hadi bağırıp zıplayalım. Bizi bugünümüzde küçük düşürecek kimse olmayacak. Çünkü bugün mutlu günümüz. Eller havaya, hadi bağırıp çağıralım. Eller havaya, hadi bağırıp çağıralım. Bizim asla hasta olsak bile kimse üzemez, videomuzu çekeriz. Eller havaya, hadi zıplayıp bağırıp çağıralım. Eller havaya, hadi bağırıp zıplayıp çağıralım. Bizi kimse üzemez. Biz güçlü, güçlü ve güçlü, güçlüyüz. Son iki, üç, dört. Eller havaya, hadi bağırıp zıplayalım. Eller Havaya zıplayıp bağırıp çağıralım. Kimse bizi üzemez. O kötü yorumlar umrumuzda mı? Hiç kimse bizi kötü düşüremez. Eller havaya, hadi bağırıp zıplayalım. Eller havaya, hadi bağırıp zıplayalım. Biz çünkü çok iyi kalpli ve çok iyi, çok iyi, çok iyi YouTuber'larız. <laughs> Eller havaya, hadi bağırıp zıplayalım. Eller havaya, hadi zıplayıp bağırıp çağıralım. Kimse bizi küçük düşüremez. Çünkü biz asla ve asla onları umrumuzda değil. Konserimiz bu kadardı. Bu konserimiz de bu kadar olsun. Size çok teşekkür ederiz buraya geldiğiniz için. Size hayranız. Hem de çok hayranız. Lütfen koluma imza atın. <clears throat> Ben insem mi artık? Hadi in kızım. Seni de evlendirdik de. Neden evlendirdik? Lütfen, çok seviyoruz sizi. Bize imza attın. Buraya gelmek yasak hanımefendi. Aa, ne olur. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize bakın. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.